Bim aktüel ürünler üç Aralık iki bin yirmi dört kataloğunda temizlik ürünleri, temel sofra ihtiyaçlarımız ve kahvaltılıklar var. Hep birlikte bakalım değerli dostlar resmi katalogdan. Queen bambu tuvalet kağıdı kırklı rulosu yüz doksan dokuz lira. Queen bambu kağıt havlu on altılı rulosu yüz yirmi dokuz lira. Domestos kötü koku avcısı ultra çamaşır suyu bin sekiz yüz elli mililitre elli dokuz T L. Alo toz deterjan beyazlar ve renkliler için on kilogramlık paketi üç yüz yirmi dokuz lira. Bulut çamaşır yumuşatıcısı beş litrelik bidonunda elli yıkama yapılabiliyor değerli dostlar. İki farklı koku seçeneğiyle doksan beş T L. bim on Aralık iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli olacak bu indirimler. Orkid Hijyenik Pet yirmi altılı seksen dokuz lira. Yumoş açık hava etkisi konsantre çamaşır yumuşatıcısı bin iki yüz mililitre elli yıkama yapılabiliyor doksan dokuz lira. Bim kataloğu üç Aralık fırsatlarında soft baskılı sunum peçetesi, bu da otuz dokuz elli takım fiyatı. Parex'in renkli bulaşık süngeri üçlü set fiyatı on dokuz elli. Orkid günlük pet kırk sekizli yetmiş dokuz lira. Hijyenik pet Orkid'den otuz altılı seksen dokuz lira. Sek yarım yağlı tost peyniri bir buçuk kilogramlık iki yüz elli dokuz lira. Yörükoğlu tam yağlı kaşar peyniri bir kilogram iki yüz yirmi dokuz T L. Gıda ürünleri ve kahvaltılıklara geçtik arkadaşlar. Başa temizlik ürünlerini, kişisel bakım, e, kişisel hijyen ürünlerini koydum. Sona doğru da böyle gıda ve kahvaltılıklar var. Bahçıvan yarım yağlı süzme peynir bir kilogram yüz on dokuz lira. Torku yağlı yoğurt üç kilogramlık kovası yüz dokuz lira. Destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim ziline tıklayıp tümünü açmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum her birinize teker teker şimdiden. İçim tereyağı yedi yüz elli gram iki yüz kırk dokuz lira. Yörükoğlu ayran bir litrelik şişesi yirmi dört elli. Aknaz yarım yağlı dilimli tost peyniri bir kilogram yüz seksen dokuz lira. Aydoğdu donuk Pekin ördeği dondurulmuş ürün yüz on dokuz T L. Hiç tadına bakmadım, inanır mısınız? E, tadan var mı? Pekin ördeğinin eti nasıl, lezzeti nasıl? Yani yıllar oldu, kaç yaşımıza geldik ama tadına bakmamışız. Namet dana kangal sucuk beş yüz gram yüz seksen beş T L. Superfresh mantı bir kilogramlık dondurulmuş ürünlerden yüz dokuz lira. Keskinoğlu donuk piliç çıtır filetom yedi yüz gram yetmiş dokuz elli. Gedik dondurulmuş piliç kroket yedi yüz gram elli dokuz elli. Binvezir yarım yağlı eritme peyniri bir kilogramlık yüz doksan dokuz lira.
Yörükoğlu az yağlı yoğurt üç kilogramlık kovası yetmiş dokuz elli. Sek kayısılı ve kinoalı kuark yüz kırk gram yirmi üç yetmiş beş. Altın Kılıç orman meyveli kefir bir litrelik şişesi kırk dokuz T L. Sek naneli ayran üç yüz mililitre dokuz doksan. Danone kefir hüp yetmiş gram on iki elli. Erba Seafood sardalya fileto yarım kilogramlık doksan dokuz elli. Erba Seafood markasından karides beş yüz gram yüz elli beş T L. Namet soslu dana döner üç yüz gram, sosu da içinde arkadaşlar, yüz dokuz lira. Fisko Birlik fındık kreması, valla aile boyu diyebiliriz. bir buçuk kiloluk kova arkadaşlar yüz otuz dokuz lira. Maret lezzetince hindi füme yüz on gram otuz dört elli. Ülker Finger bisküvi yedi yüz elli gram altmış dört elli. Çaya tam böyle bandırmalık, biraz daha dar oluyor ya. Büyük kare olanlar sığmıyor cam bardağa. Ülker Dore krema dolgulu sütlü çikolatalı bisküvi üçlü paketi otuz dokuz lira. Patiswiss kakaolu krema dolgulu sütlü çikolata yüz gram otuz dört elli. Burçak tuzlu zeytinli bisküvi iki yüz yetmiş gram üçlü paket otuz yedi elli. Ülker Çizi kraker yirmi yedi elli. Pink Pie çilek kremalı bisküvi iki yüz gram otuz dokuz T L. Eti Sultani üzümlü kepekli bisküvi üçlü paketi otuz sekiz elli. Bifa fındık parçacıklı kakaolu muffin kek iki yüz gram otuz üç elli. Karina sütlü Almanya çikolatası yüz gram otuz dokuz elli iken Tadelle fındık dolgulu beyaz çikolata üçlü elli sekiz lira. Bebeto yumuşak şeker iki yüz gram yirmi üç lira. Ülker Saklıköy dörtlü paket kırk dokuz lira. Wafer Master Krepe kırk dokuz elli. Eti Top Kek Hindistan cevizi ve limonlu yeni çıkmış, sınırlı sayıdaymış altı elli. Eti Bidolu gofret yirmi bir T L. Eti Hoşbeş Hindistan cevizi kremalı gofret yirmi dokuz yetmiş beşte bunun fiyatı. Videoyu izleyip beğendiğiniz ve abone olduğunuz için çok teşekkürler değerli takipçilerimiz. Sağ olun, var olun her biriniz.